Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün çiftliği banyo yaptıracağım.
Hamam ekibi bugün <laughs> çizi banyo yaptıracak arkadaşlar.
<laughs>
İlk banyomuz, çizinin de ilk banyosu. Bilmiyorum, inşallah bu işin içinden çıkabiliriz. Bilmiyorum yani, şu an çok şeyim, telaşlıyım yani. Dur bakayım, suyu da bebeği
Ben de.
Çizinin nasıl tepki vereceğini bilmediğimiz için arkadaşlar nasıl yapacağız bilmiyorum ama suyu ılık olacak bir kere.
biraz sıcak galiba ya. Hani bebek imsa ayarlanıyor, öyle ayarlanıyor herhalde.
Eline tutman lazım, şöyle bileğine doğru suyu tutman lazım.
Aha. Tuttum işte, tuttum. Ay dur.
Ne çok sıcak ne de çok soğuk olacak. Ilık bir şey olacak.
Tamam, bebek banyosu gibi ya.
Evet, ılık.
Bebeklerin de öyle oluyor
Yağmur,
Efendim.
ya.
sen de ilk defa köpek yıkıyorsun.
<laughs> Evet, çok şaşkınım şu anda.
Annen de <laughs>
Ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Yağmur tetikte dur kızım her an. <laughs>
çıkmaya çalışabilir oradan.
Tamam, tamam bebeğim.
Aa.
Tamam. Güzel kızım.
Çizi.
Annem.
En son kafasını yıkayacağız. İlk başta vücudunu yıkayacağız.
Annem. Evet.
Daha sonra da kafasını yıkayacağız. Tabi izin verirse.
Şu an şaşkınım. Yüksel zaten küçücük deyince küçücük kaldı şuna bak.
Hayır, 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 hayır.
Dur kızım. Ya Yağmur tutsana.
Yağmur.
Tamam, tamam, tutuyorum.
<laughs>
Yağmur izliyor arkadaşlar. Şöyle yerde tut anneciğim.
<laughs>
Yerde tut.
Tüyleri nasıl yapıştı baksana vücuduna.
Annem.
Ay, hiç sevmiyorum böyle.
Güzel kızım. Bir tanem. Dur
Ne?
Çizi kızım.
ıslatalım güzel güzel. Şöyle.
Fiskiyle niye yapmadın Zeynep?
Ya su birden ısınıyordu o yüzden. Dur ayarlayacağım.
Hayır, ayarlarsan bir şey olmaz ya, niye olsun?
Tamam koy anneciğim yere. Koy bir tane. Koy.
Öyle zor yaparsın o yüzden dolayı.
Koy.
Ben şey yapmıyorum ki kendisi.
Çizi. Bas. Bas annem. Heh, şöyle yapayım, bir ıslatayım.
Kız. Çiziyi.
Aferin kızıma.
Alıştı.
Çocuk yıkadık, bebek yıkadık ama bu değişik ya.
O da bebek gibi zaten, baksana.
Aa, ay, üstüme hep kirlendi.
<laughs> Tekme atıyor Zeynep. Tik!
<laughs>
<laughs> Bak bak bak.
Anne.
Çizi kızım.
Ay, çok kötü oldu tüyleri.
Dikkatini çek Yağmurcuğum istersen. Şöyle yavaş yavaş hafiften vurarak. Korkutmuyoruz yalnız çiziyi.
Gel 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 gel.
Annem, güzel kızım. Tamam. Banyo yapıyoruz anneciğim, bir şey
Kuyruğa bak. <laughs>
Evet, şimdi özel şampuanı var değil mi Yağmur?
yok. Evet, şöyle bakayım.
Aynen.
Evet.
Evet, köpeklere özel arkadaşlar.
Şöyle birazcık bir şey yapayım da hani.
Anne ben tutayım mı istersen sen?
Tutamıyorsun ki, bana bırakıyorsun yine.
Yok yok, tutarım gerçekten. İzin ver tutayım.
Şöyle masaj yapa yapa kızıma kuyruğu.
Bırak, yere bırak istersen, yere bırak.
Anne bırak.
Üstüme şey yapıyor.
Ben şöyle tetikleyeyim.
Yok, bir şey yapmaz artık.
Hiçbir şey yok güzel kızım. Mis gibi kokacak benim kızım. Güzel olacak.
Evet.
Yok anneciğim, yok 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 güzel kızım bak.
Yok.
Şöyle evet.
Alışacak zamanla.
Evet annem.
Çiziye bak buraya.
Vallahi şu anki tepkileri normal yani, değil mi Zeynep?
Normal, ben izlemedim ya videosunu hiç Yüksel.
<laughs>
Sen izledin mi?
Şu anki tepkileri normal bence.
Çünkü ilk defa suyu görüyor ya.
Evet.
Annem tamam tamam güzel kızım.
Bu banyosunu
Hayır hayır.
Bekle, bacaklarını tutuyorum.
severse ileriki banyolarda sorun çıkarmaz.
Bacaklarını tutuyorum ki sıkıntı çıkarmasın anne.
Tamam tamam.
Strese giriyor ya.
Şu an köpüğü normal mi bilemiyorum ki. Bol köpüklü mü olması gerekiyor ya? Ha?
Biraz daha istersen sür Zeynep.
Dur bir dakika Yağmurcuğum.
Ya bir de bu şampuan özel bir şampuan ya. Normal köpek şampuanı da <laughs> alerjiye karşı bir şampuan bu yalnız.
Evet.
Anladın mı?
Ay yemin ederim.
Diğer şampuanlardan olsa belki köpürür de ama bekletmen gerekiyordu Zeynep. Bence erken şey yapıyorsun, duruluyorsun.
Şey bir daha şampuan yapacağım da o yüzden.
Tam üzerinde kalabilir bence.
Tamam tamam aşkım.
Bir tutamıyorum ki çok Yağmur şöyle tutsana.
Ama sen tutmaya çalışma. Bırak yere bırak sen.
Ama çıkıyor o zaman da.
Çıkmaz hayatım, bırak sen.
Çıkmaz çıkmaz diyelim mi şöyle?
Tamam dur şurasını da yıkayayım.
Bıcı bıcı mı yapıyorsun sen ya?
Patilerini de yıkayalım kızımın.
<laughs>
Kaç dakika durması gerekiyor bu şampuanın biliyor musun
10
10
Zeynep?
dakika.
dakika.
10 dakika, evet.
10 dakika dedi evet.
10 dakika boyunca durması lazım. 10 dakika boyunca bir 3-4 dakika masaj yap bence.
10 ya da 5 dakika.
İlk banyosunu yapıyor bu Çizi.
Ay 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 düşecek anne şey.
Değil mi Çizi?
Düşmez, ben tutuyorum.
Kızım Çizi.
Benim kızımın ön patilerini de yıkayalım.
Ay.
Ay ay ay.
Arka pati.
Arka ayakları yere değerse kendini güvende hisseder.
O yüzden atıyor kendini zaten.
Evet.
Evet.
Tamam anneciğim. Tamam. Tamam güzel kızım.
Ya çıkmaya çalışması normal.
Tamam.
Bırakın bence. Çok kasmayın bence kendinizi.
Ama üstüme geliyor Yüksel. Öyle
Üstüme falan olacak.
Ya gelsin, bir şey olmaz. Ne olacak ki? Oradan çıkamaz sonuçta yani.
Ay! Çizi!
Çiziyor.
Bak duruyor, gördünüz mü?
Tamam tamam annem tamam.
Çizi.
Tamam. Aşkım. Oy.
Oh yıkayalım.
Alıştı alıştı. Bence o alıştı şu an.
Mis gibi mis gibi şu altını da yıkayalım. Oy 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 oy.
Ay anne çok güzel oldu. Çok tatlı.
Oy kızım çok tatlı oldu. Baksanıza ya.
<laughs>
Tipe bak ya. Ay. <laughs>
Çizi tüy dökme aşamasında olduğu için, zamanında olduğu için arkadaşlar şu an hafiften böyle bir alerjisi var.
Mis gibi.
Onun için özel şampuan aldık.
Tamam.
Onunla yıkıyoruz.
Özel bunlar içinmiş.
Şuraya bak ya.
Ay küçücük bir.
Yani kafasındaki tüy yoğunluğuna bakın. Bir de şu anki yoğunluğuna bakın. Nasıl yapıştı?
Evet, şu anda ona çok şaşırıyorum.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 12 dakika bekledik. Masaj yaptı Zeynep. Şimdi sıra geldi durulamaya.
Evet.
Tabii en önemlisi suyun derecesini ayarlıyoruz.
İyi kaçtım.
Tamam tamam.
Şuraya bakar mısınız arkadaşlar?
Çok tatlı.
Çizi diyebilir misiniz buna ya?
Ben diyemem ama çok tatlı oldu. Çizden daha tatlı oldu yani.
<laughs> Kız.
Güzel kızım, çiçeğim. Mis kokacak benim kızım ya.
Ay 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 ay.
Valla bu banyosunu sevdiyse ileriki banyolarında sorun çıkartmaz.
Maşallah kızıma.
Bence sevdi ama ortam değişti ya, ondan korkuyor. Bir de rahatlamıştır.
İlk defa vücuduna su değdi ya. Yağmur normal.
Maşallah kızıma. Çizinin yarama...
Zeynep, Yağmur'un ilk banyosunu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Nasıldı? <laughs>
Ay çok zordu benim için.
Anneannesiyle birlikteydi değil mi herhalde? Yardım etmişti.
<laughs> Anneannem falan da müdahale etmişti diye hatırlıyorum.
Evet. Anneannesi vardı. Bir de babaannesi vardı.
Evet. Evet.
Anneannesi, babaannesi.
Kız.
Evet
Ben de hafiften
Çizi.
kızım.
şuralarını şöyle ovalıyorum ki korkmasın.
Ne güzel mis gibi oldun sen ya Çizi.
Evet, çok tatlı oldu.
Çok güzelsin sen Çizi. Annem, balım, çiçeğim.
Patilerine bakar mısın?
Dur bakalım ya, ne kadar temiz oldu benim kızım ya.
<laughs> Çok güzel.
Yağmur şöyle bir yere bırakalım. Bırakalım anne.
Evet.
Alıştı alıştı, suya alıştı.
Evet bebeğim. Ay ay ay.
Süpersin ya.
Tut tut tut.
Çıkmaya mı çalışıyor? <laughs>
Hayır hayır, çıkmak yok.
Kaldır bakalım.
Kurtulamazsın.
Anne ön tarafları çok sabunlu kaldı ama.
Biliyorum anneciğim, yapacağım da şu arkaları bir emin olayım çünkü bunların kürkleri biraz şey.
Evet.
Kız. Zeynep iyi kadın vallahi.
Çıkmak yok ama.
Maşallah maşallah.
Stres yaptın ilk başta ama iyi kadın yani.
Evet maşallah, kızım ama çok akıllıydı.
Evet.
Ondan sonra ne yapacağız? Kurutacağız değil mi?
Evet, kurutacağım fön
Evet.
Havlusu da hazır arkadaşlar burada.
makinesiyle.
Pembe bir havlusu var. Sonra güzel bir fön çekeceğiz.
Bırakayım mı?
Evet, güzelleşecek benim kızım. Sanki şey gelmiş. Ya dur.
Ay ay ay.
<laughs>
<laughs> Silkelenme kızım ya. Islattın bizi.
Ya
Kaçıyor kaçıyor. Çizi
su burada
Kaçma.
kaçıyor.
birikmiş yalnız, haberim yok.
Tamam.
Kaçmak yok aşkım.
Tamam tamam anneciğim. Heh, bana doğru çevir Yağmur böyle biraz. Evet evet bebeğim.
Oo.
Ay. <laughs>
Ya ama yapma şöyle.
<laughs>
Ya çok tatlısın sen ya. Yağmur, yemin ederim sen bebekken böyle beni ıslatsaydın belki sana kızardım ama buna hiç kızamıyorum ya. Tatlış ya. Tatlış ya benim kızım.
Hadi kızım bir daha silkelen şöyle. <laughs>
<laughs>
Bak bak bak, kafasından tutuyorsun ya, hoşlanmıyor.
Ay ay rahatsız oldu. Anne rahatsız oldu.
Tamam dur bakalım. Dur dur, sakinleşsin biraz benim kızım.
Bence de birazcık elini al, sakinleşsin.
Sakinleşsin. Sakinleşsin biraz benim kızım. Sular da aksın o arada. Evet arkadaşlar, çiziyi yıkadık. Şimdi kurutacağız değil mi annem? Havlusuyla kuruttuk arkadaşlar.
Şimdi fön zamanı.
<laughs> Şöyle hafif hafif tarayarak istersen. Şöyle fırçasıyla.
Uzaktan uzaktan böyle hafif bir şekilde yerleyerek arkadaşlar şu şekilde.
Ay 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 ay, tamam tamam bebeğim, tamam bebeğim.
Oo, tertemiz oldu ya.
Ya bir şey söyleyeyim, pamuk gibi oldu ya. O kadar yumuşacık ki.
Şey, tüyleri sanki canlandı gibi böyle sanki.
Evet.
Baksana.
Çok güzel oldu benim kızım ya.
Kız.
Ama bir şey söyleyeyim, benim kızım çok akıllıydı ya.
Vallahi hiç yani bu kadarını beklemiyorduk değil mi?
Maşallah.
Kesin huysuzluk yapar diyorduk arkadaşlar.
Ben tutamayız falan diye düşünüyordum gerçekten.
Vallahi çok akıllı durdu benim kızım ya.
Şaka maka da.
Sadece ilkinde sadece değil mi şey oldu, böyle çıkmak istedi.
Evet. Normal ama normal.
O da normal yani. Bağırıp çağırmadı en azından Zeynep.
Evet evet evet.
Değil mi kızım ya? Şişt, çizim.
Sadece arkadaşlar.
Oh tüylere bakın ya. Pamuk pamuk oldu bu ya. Kızım pamuk oldun sen ya. Çıkaralım birazcık oyun oyna.
Hadi gel kızım. Hadi gel anneciğim. Aferin sana.
Tamam.
Biz geldik.
Evet, bıcı bıcısını yaptı bizim çizimiz.
Kuzum. Mis mis.
Pamuk gibi oldu tüyleri arkadaşlar ve canlandı.
Vallahi.
Oh be.
Şimdi ben bunu biraz bırakayım. Benim kızım oynasın. Değil mi Çizi? Başım ıslak, benim gitmem lazım ya.
Tamam.
Hadi git kızım.
Çizi.
Git anneciğim. Git, bana gelme, tamam artık yeter.
Çizi gel. Gel kızım gel. Gel.
Nereye? Git baksana üstüm başım mahvoldu senin yüzünden.
Ben bunu hareketlendireyim şimdi bak. Bak bak bak. Gelecek şimdi bak. Gel Çizi. Çizi gel. Çizi.
Hayır Çizi.
Çizi gel kızım gel.
Hayır.
Gel.
Ben kaçıyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Gel bakalım gel. Gel bakayım gel. Kapanış yapacağız birazdan gel.
Hadi hadi git.
Oyun oynayalım gel Çizi.
Hayır Çizi, hayır Çizi. <laughs> Ne yapıyorsun kızım ya? Sen ne yapıyorsun öyle ya? Niye saldırıyorsun bana ya hemen? Hemen çoraplarıma saldırıyorsun sen ya. Bütün çoraplarımı yırttın sen ya. Bırakır mısın? Kendini nasıl da itiyor geriye doğru. Şuraya bakar mısınız ya? Neyse izin veriyorum akıllı durduğun için. Yağmurcuğum hadi videoyu seninle birlikte kapatalım. Evet arkadaşlar, Çizi'nin kazasız belasız bir şekilde banyosunu yaptırdık. Çok temiz oldu. Artık videomuzun sonuna geldik. Bu arada kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup bize destek versinler, değil mi Çizi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.